Donatıları kesmemek için. Mutlaka ama mutlaka gördüğünüz gibi donatının olduğu bölgelerde alet bize donatı olduğunu belli ediyor. Donatıları kesmemek için hem düşeyde hem de yatayda donatı yerlerini işaretliyoruz. Donatı yerleri belli olduktan sonra bu şekilde karolajları yapıyoruz ve mutlaka kolon isimlerini yazıyoruz. Hangi kolondan karot aldığımızın belli olması için. Bunu aynı zamanda numuneleri de yazmak zorundayız. Daha sonra da bir karolaj yapıyoruz. Yüzeydeki karbonatlaşmayı açıyoruz. Yani şu yüzeyi üzerindeki pislikleri vesaireleri kaldırıyoruz. Yönetmeliğin istediği şekilde çivi çekicinde elde ettiğimiz değerlere bakıyoruz. Bu değerleri de okuyarak en zayıf noktaları neresi? Buraları belirliyoruz. Donatıları kesmemek ve böylece binayı taşıma kapasitesi düşürmemek en önemli konu. Bu çeşmecinin, yani her eline karot makinesi alanın yapabileceği bir iş değil. Karot makinesi monte ediliyor. Gördüğünüz gibi. Karot makinesi monte edildikten sonra da ilgili bölgeden karot numuneleri alınıyor. Karot numunesi alınmış. Karot numunesinin şekli bu. Bunlar daha sonra laboratuvara götürülüyor. Zedelenmeden. Başlıkları kesiliyor. Birebir ebadına getiriliyor. Bu 93'e 93 olacak bir karot numunesi. Sonra tepeleri başlıklanıyor ve kalibre edilmiş makinelerde kırılarak sonuçlar elde ediliyor. Bu şekilde belli bir bölümü açıyoruz. Belli bir bölümü açtıktan sonra da bu donatı çaplarını, etraflarını temizleyerek temizlediğimizde donatının 8'lik olduğunu gayet rahat görüyoruz. Donatılarda kanca boyu diye bir şey var. Burası tamamen açıldığında kancaların 90 derece mi yoksa 135 derece mi olduğunu da ortaya çıkarıyoruz.
Bir depremden sonra tüm Türkiye'de olduğu gibi Konya'da da insanlar hızlıca binalarını kontrol ettirmek için ilgili kuruluşlara başvurmaya başladılar. Burada esas olan nokta birincisi, herkes karot alamaz. Bunun için yetkilendirilmiş kuruluşlar var. Bu da bakanlığın sitesinde yayınlanmış durumda. Gidip sokaktaki çeşmeciye karot makinesi olan birisine eğer karot aldırırsanız bunu her halükarda zaten bir laboratuvarda kırdırmak zorundasınız. Akredite olmayan makinelerle kırdırdığınız sonuçlar sizi yanıltır. Binanın analizinden yola çıkarak yapılacak hesaplamaları da mutlaka İnşaat Mühendisleri Odası tarafından yetkilendirilmiş inşaat mühendisleri tarafından yapılması önem arz ediyor. Şimdi bu yapı 6306 sayılı kanun kapsamında risk tespiti yapılması istenen bir yapı. Bunun için iki yönetmelikten bahsetmiştim. 6306 sayılı kanundaki şartları sağlayacak şekilde binanın projeleri elde edildi. Bu projelerle uyumluluk gözden geçiriliyor. Gerekli yerlerden gerekli sayıda beton numunesi ve röntgen artı yapının kabuğunu sıyırarak gözle de mevcut durumun projeyle uyumlu olup olmadığı tespit ediliyor. Daha sonra bunlar ilgili programlarla analiz edilecek ve binanın riskli olup olmadığına karar verilecek. Yani çok düşük beton mukavemetlerine sahip yapıların zaten güçlendirilmesi hemen hemen imkansız. C5, C7, C10 mertebesinde beton mukavemetlerine sahip yapıları güçlendirmenin maliyeti binanın yeniden yapım maliyetini geçer. Ya da en azından %60'ını bulur. Hem eziyetli bir süreç hem binaya ek bir değer katmıyor. Ama yıkılıp yeniden yapıldığında daha değerli bir mülke sahip olabiliyorsunuz. İşe işte 100 metrekare, 50 metrekareye düştü, 70 metrekareye düştü olarak bakmamak lazım. Bence işe değer kavramı üzerinden gidip bir de can güvenliğini ön plana çıkaracak şekilde bakmak lazım. Kentsel dönüşüm yasası doğru bir yasa. Doğru uygulamaları var <clears throat> ve hızlıca aslında hak ettiği değere de ulaşması gerekiyor. Diğer taraftan yapı stoğumuzun da bu tür yöntemlerle bir an evvel en azından ön tespitlerinin yapılıp riskli gruptaki yapıların da performans analizlerinin gerçekleştirilmesi aslında bir keyfiyet değil, bir zorunluluk. Şimdi deprem öncesinde tabii insanlar bu konuda çok şey değillerdi.
Ama depremde binaların böyle tuz buz olduğunu görünce insanların tabii içinde bir şüphe doğmaya başladı. Bu şüphe neticesinde de başvurular anormal şekilde arttı. Tabii Konya depremsellik açısından büyük depremselliğe sahip bir yer değil. Depremin oluş şekli, süresi ve büyüklüğü bizim için önemli bir faktör.
Maraş'taki olan depremden sonra ister istemez insanlar bir telaş bir şey içerisinde. Onun için Allah razı olsun belediyemiz öncülüğünde bir karo çalışması yaptırıyoruz. Arkadaşlar ilgilendiler. İnşallah zeminin ne çıkacağını bildiğimiz yok. Ona göre kafamız rahat bir şekilde evimizde oturmayı düşünüyoruz. 8 daire burası. 8 daire hem fikir. Çünkü yaşamış olduğumuz mekan bir dakikaya kalmıyor, yıkılıyor. Onun için kafamız rahat olsun diye böyle bir şey yapıldı. Karar alındı. Ve bu zemin çalışmasını arkadaşlar sağ olsun yapıyorlar.
Apartman sakinleriyle beraber karar aldık. Binanın sağlamlığını öğrenmek için yaptırmayı karar verdik. Depremin çok büyük etkisi oldu. Binanın sağlamlık derecesini öğrenip güçlendirme yapılacak mı yapılmayacak mı, ihtiyaç var mı yok mu onları öğrenmek için müracaat ettik. Onun için karar verdik.